Bakın arkadaşlarım. Pişti bak poğaçam. Bak peynirler üstünden çıkmış. Ne de güzel olmuşlar bak. Altı, üstü. Mis gibi, mis gibi olmuş. Bunu mağazdan böyle yaptım. Ekmek gibi yaptım. Herkes topak yapıyor. Ben değişik yaptım. Bak peynirler üstünden çıkmış. Salam koydum, peynir koydum. Değişik bir poğaça oldu. Kızıma götüreceğim hindi. Vallahi çok güzel olmuş. Mis gibi olmuş. Mis gibi. Siz de yapın, deneyin. Yükselin ev yemeklerini takip edin. Abone olun arkadaşlarım. Hadi hoşça kalın cümleten. Merhaba canlarım. Hayırlı sabahlar cümleten. Hoş geldiniz Yükselin ev yemeklerine. Hemen bugün acelece hemen şöyle anne poğaçası yapacağım bak. Şurada mayamla şeyim var. Şekerim. Çok bir şey malzeme katmayacağım ben buna. Maya, şeker, 2 kaşık sirke dökeceğim. Hastaneye götüreceğim. Kızım var hastanede. Çocuğu biraz hasta oldu. Hastaneye yattı. Ona götüreceğim. 2 tane yumurtam var. 2 tane yumurtamın sade beyazını. Sarısını üstüne süreceğim. Hemen bir tepsi yapacağım. Görüşüne gideceğim şimdi saat 10'da. 10'a kadar yapacağım. Ondan sonra ıcak suyumu bir dökeyim. Burada ıcak suyum var. 2 bardak. Maya, un, şeker, 2 yumurtanın ağı, 2 kaşık sirke. Az biraz yemek yağı dökeyim hemen. Çok dökmeyeceğim. 3 kaşık da yağım var. Tam 2 bardak su döktüm. Bak şimdi ne edeceğim bunun tam şeyi. Bak. Beyaz peynir. Beyaz peyniri içine atacağım. Böyle içinde yoğuracağım ben bunu. Tuzunu da atayım. Bir yemek kaşığı da tuz.
Bismillah. Peynir içine yoğuruyorum bak. Bunu yoğuracağım. 20 dakika falan dinlendirince yapacağım. O zaman görüşelim canlarım. Hamurum geldi canlarım. Tavamı gördün mü? Kızımın hediyesi. Bak. Böyle salam koyacağım. Tavuk salamı bunlar. 2-3 tanesinin içine salam koyacağım. Gerisini de peynirli yapacağım. Bak hamurum gelmiş. Hemen bir tepsiye de vereceğim hemen. Az. Bezeleyim şöyle görüşelim canlar. Yağ koyayım üstlerine. Margarin. Canlarım takip edin Yüksel'in ev yemeklerini. Abone olun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? İnşallah iyidirsiniz. Burada yağmurlu hava var. Soğuk havalar soğuk. Buraya biraz yağ döküyorum.
Böyle yapacağım uzun uzun. Bu da peynirim bak. İçine peynir koyacağım şimdi. Deneyeceğim bunu. Hiç denemedim. Bir deneyeceğim. Ne olacak bakalım. Zeytinli salam. Edeyim şimdi canlarım, görüşelim. Az kaldı bacılarım. Az kaldı, bitti. Bir tane kaldı. Şunları almadı tepsim. Başka şeye koyacağım can dostlarım. Bunlar da böyle ettim değişik olsun diye. Bak burada yumurtanın şeyi var. Sarısı iki tane. Biraz içine yağ döktüm. Bir de toz biber attım. Kırmızı toz biber. Fırınımızı açtım %80 derecede. Şimdi pişireceğim bunları. Hamurum çok güzel kabarmış.
Şu bıçağım güzel kesiyor. Bundan keseyim. Şuralar salamlı şöyle. İki tane atacağım. Peynirlere 3. Belli olsun diye. Hadi gelin buyurun da yiyelim.